Merhaba arkadaşlar, konumuz fiziksel değişim ve kimyasal değişim. Fiziksel değişim maddenin dış yapısında meydana gelen değişmedir. Maddenin sadece kim şekli değişir, kimliği değişmez arkadaşlar. Zaten fizik deyince aklımıza dış görünüş geliyor. Bunlar ne olabilir? Kırılma. Cam kırıldığı zaman en küçük parçası yine camdır. Ezilme, kıyılma, etin kıyılması mesela. Eti kıydığımız zaman da yine en küçük parçası ettir. Genleşme, büzülme, karışımlar. Karışımlar zaten fiziksel bir olaydı. Fiziksel olarak birleşir ve fiziksel olarak ayrılırlardı. Hal değişimleri erime, donma, buharlaşma, yoğunlaşma, süblimleşme ve kırağılaşma fiziksel olaylardır. Ee, suyun donduğu zaman mesela içindeki yapı değişmiyor. H iki O molekülü yine aynıdır. Ee, ya da buharlaştığı zaman sadece hal değiştiriyor. Kimliği değişmiyor. Bunu bilin. Bununla ilgili örneklere geçmeden önce bir kimyasal değişimi de görelim. Ondan sonra ikisiyle birlikte ortak örnek çözelim. Kimyasal değişim ise maddenin iç yapısında meydana gelen değişimdir. Yani maddenin kimliği değişir, yeni bir madde oluşur. Ee, yeni özellikler ortaya çıkar. Bu genellikle ısı, ışık, renk değişimi, gaz çıkışı gibi özellikler görülebilir. Fakat şunu unutmayın, her bu özellik görüldüğü zaman ille fiziksel, ille kimyasal bir değişim olacak diye bir kaide yoktur. Bu kimyasal değişim, değişimler nelerdir? Yanma tepkimeleri, paslanma, mayalanma, kokuşma, çürüme, küflenme, kızartılma, solunum ve fotosentez, kimyasal tepkimelerin hepsi kararma, mesela gümüşün kararması kimyasal bir değişimdir. Bununla ilgili örnekleri inceleyelim. Mumun erimesi, erime hal değişimidir. Hal değişimi olduğundan dolayı fiziksel bir değişimdir. Mumun yanması kimyasal bir değişimdir. Yanmanın hepsi kimyasaldır çocuklar, unutmayın. Kanın pıhtılaşması kimyasal bir değişimdir. Gökkuşağı oluşumu ışığın kırılmasıdır arkadaşlar. Bu nedenden dolayı bir yapı değişikliği yoktur. Fiziksel bir değişimdir. Naftalinin süblimleşmesi hal değişimidir. Hal değişimleri hatırlayın fiziksel değişimdi. Kağıdın yırtılması, kağıdı yırttığımız zaman en küçük parçası yine kağıttır. Fiziksel bir değişim. Camın kırılması fiziksel. Suyun buharlaşması, yapısı değişmiyor. Sadece hal değişimi gerçekleşiyor. Fiziksel bir olay. Gümüşün kararması, oksitlenmesi gibi bu kimyasal bir değişimdir. Sütün mayalanması, sütü mayaladığımız zaman yoğurt oluşur. Yapısı değişir. Kimyasaldır. Yoğurttan ayran yapılması bir karışımdır arkadaşlar. Karışım olduğu için fiziksel bir değişim. Yaprağın sararması, yaprağın çürümesi yani artık yapısının bozulması anlamında kimyasal bir değişim. Üzüm suyundan sirke yapılması kimyasal. Kömürün yanması kimyasal bir olaydır.
Kimyasal tepkimeleri bir de inceleyelim. Kimyasal tepkimeler nedir? Bunu bilelim arkadaşlar. Kimyasal tepkimeler. Tepkimeye giren maddeler kendi özelliklerini kaybederek yeni saf maddeler oluştururlar. Bağlar kırılır ve yeni bağlar oluşur. Tepkimeyi yazdığımız zaman tepkimenin solunda bulunan kısım girenler, tepkimenin sağında okun diğer tarafı ise ürünleri gösterir arkadaşlar. Burada şu kelimeyi kullanmıştık. Yeni maddeler oluşur. Mesela hidrojen yanıcı bir madde, oksijen yakıcı bir madde, su ise söndürücü bir maddedir. Bağların kırılıp bağların oluşması, H iki arasındaki bağlar kırılır, oksijen arasındaki bağlar kırılır ve hidrojenle oksijen birleşerek yeni bağlar ve yeni maddeler oluşturur. Burada artı işaretine dikkat edin çocuklar. Birden fazla madde tepkimeye girdiği zaman arasına artı işareti konur. Aynı şekilde birden fazla madde çıksaydı yine arasına artı işareti konurdu. Öndeki katsayılar da bileşikle çarpım durumundadır. Bu kimyasal tepkimelerde önemli konu neyin korunup neyin değiştiğidir. Buna dikkat edelim. Korunan özelliklerden başlayalım. Mesela şu başta iki, iki molekül hidrojen girmiş. Şu şekilde çizersek bir, iki molekül hidrojen. Bir molekül oksijen çıkmıştır. Oksijeni de yeşille çizelim. Ne oluşmuş? İki molekül su oluşmuş. Yani bir tane oksijen çevresinde iki tane hidrojen şeklinde. Aynı şekilde bir tane daha iki molekül oluştuğu için şu şekilde çizebiliriz. E, korunan özelliklere bakarsak hidrojen girmiş, hidrojen çıkmış. Oksijen girmiş, oksijen çıkmış. O zaman atomun cinsi korunur. Atom sayısına baktığımız zaman dört hidrojen var. Çıkan da bir, iki, üç, dört tane hidrojen. iki tane oksijen girmiş, bir, iki oksijen çıkmış. O zaman atom sayısı da korunur. Toplam proton sayısı ve nötron sayısına dikkat edersek bu bağlar oluşurken sadece elektronlar bağları oluşturur. Yani atomun çekirdeği, çekirdeğinde bir değişimi olmaz. Bu nedenle pro, toplam proton sayısı ve toplam nötron sayısı değişmez. Toplam elektron sayısı da değişmez. Neden? Çünkü bu maddeler birbirlerine elektron alıp elektron veriyor veya ortaklaşa kullanıyorlar. Oluşan toplam maddenin içinde de elektron sayıları eşittir. Yani elektronlar dışarı çıkmıyor. Yine kendi maddeleri içerisinde elektron alışverişiyle oluştuğundan dolayı toplam elektron sayısı, toplam proton ve toplam nötron sayısı korunur. Son bir korunan özellik daha var. Toplam kütle. Tepkimeye kaç gram madde girmişse aynı gram madde çıkmak zorunda. Bu da toplam kütle, kütlenin korunumu kanunudur zaten. Bunu da detaylı olarak göreceğiz birazdan. Değişen özellik nedir? Kimyasal özellik kesinlikle değişir zaten. Farklı bir madde oluştuğundan dolayı. Molekül sayısına baktığımız zaman değişebilir. Bunu kanıtlayalım. Mesela hidrojende bir, iki molekül hidrojen girmiş, bir molekül oksijen girmiş.
iki molekül su molekülü çıkmış çocuklar. Demek ki üç molekül girmiş, iki molekül çıkmış. O zaman değişebilir. E, molekül sayısı değişebilirse hacim de değişir. Değişebilir. Basınç da değişebilir. Burada değişebilir diyorum çocuklar çünkü çıkan molekül sayısına göre değişiyor. Molekül sayısı fazla da çıkabilirdi, az da çıkabilirdi, eşit de çıkabilirdi. Buna dikkat edin. Şimdi bununla ilgili bir tane de örnek çözelim. Her şeyin oturması için. Mesela N iki H iki ile amonyağı oluşturmuş. Bakıyoruz bir molekül N iki molekülü girmiş. üç molekül hidrojen molekülü ve oluşan iki molekül N H üç molekülü oluşmuş. Atom sayısı, atom sayısının korunduğuna bakalım. Onu kanıtlayalım. iki, iki molekül azot girmiş. bir, iki molekül azot çıkmış. O zaman atom sayısı korunuyormuş. Atomun cinsi de azot girmiş, azot çıkmış, hidrojen girmiş, hidrojen çıkmış çocuklar. Atomun cinsi de korunur. Toplam kütleyi göreceğiz zaten. Toplam proton sayısı ve nötron sayısı çekirdekteydi, değişmiyordu. Toplam elektron sayısı da dışarı herhangi bir madde çıkmadığı için bu özellik de değişmez. Değişen özel Değişen özelliğe baktığımız zaman ise farklı madde oluşmuş. Azot gazı, hidrojen gazı, e, amonyak oluşmuş. O zaman kimyasal özellik olduğu gibi değişir. Molekül sayılarına bakarsak bir molekül, üç molekül hidrojen, iki molekül amonyak çıkmış. O zaman dört molekül girmiş, iki molekül çıkmış. O zaman molekül sayısı değişmiş çocuklar. Değişmiş. Hacim de, molekül sayısı değişmişse hacim de değişir. Hatta hacim, hacim öndeki katsayılarla da yapabiliriz arkadaşlar. Mesela bir hacim, önde katsayı bir olduğu için bir hacim azot gazı, üç hacim hidrojen gazı ve iki hacim amonyak gazı açığa çıkmıştır. Yani hacim de değişir. Değişir. Hacim değişirse genellikle basınç da değişir çocuklar. Eğer basınçla ilgili herhangi bir şey vermedikleri zaman basınç da değişir. Tabii ki basınçta bazı özel durumlar vardı hatırlarsak gazların basıncında. Eğer hacmi sabit bir kap farklı bir basınç değişirdi, basınç değişimi olurdu ya da elastik bir balonda ya da hareketli pistonda farklı basınç özellikleri değişebilirdi. Onun için bu basınç, basınç durumuna dikkat edin. Elastik bir balon verirlerse basınç her zaman dış basınca eşit olacağı için basınç da değişmeyebilir.
Kütlenin korunumu. Tepkimeye giren maddelerin kütleleri, tepkimeden çıkan maddelerin kütleleri her, kütlelerine her zaman eşittir arkadaşlar. Buna kütlenin korunumu denir. Mesela X maddesi, Y maddesi tepkimeye girmiş. Z ve T, Z ve K tepkimeden çıkmış. X maddesi kaç gram? beş. Y maddesi kaç gram? on gram. Toplamda on beş gram çıkması gerekir. on iki gram K ise geriye üç gram ne kalır? Z. Bununla ilgili bir iki örnek daha çözecek çocuklar. Hidrojenle oksijen tepkimeye girmiş, su oluşmuş. dört gram hidrojen tepkimeye girmiş, artı oksijen gazı girmiş. Kaç gram oluşmuş? otuz altı gram. Normal matematik işlemi gibi ok işaretini eşittir gibi görün. dördü bu tarafa atarsak oksijen gazının kütlesi otuz altı eksi dörtten otuz iki gram oksijen tepkimeye girmiştir. Üç, diğer örneğe bakalım. C H dört metan gazı on altı gram girmiş, otuz iki gram oksijen girmiş, on sekiz gram su çıkmış. Kaç gram karbondioksit gazı oluşur şeklinde. on altı artı otuz iki girenler eşittir. Karbondioksiti X diyelim, bilinmeyen X artı on sekiz gram da su çıkmış. Çıkarırsak iki taraftan on sekize, on sekizi bu tarafa atarsak yani kırk kırk sekiz gram X artı on sekiz, on sekizi diğer tarafa attığımız zaman eksi işareti kırk sekiz eksi on sekiz eşittir X, X çıkarırsak demek ki X kaç grammış? otuz gram X tepkimeye girmiştir. Yani otuz gram karbondioksit gazı pardon otuz gram karbondioksit gazı tepkimeden çıkmıştır şeklinde. Bununla ilgili e, grafik sorusu var. En çok hata yaptığınız grafik sorusudur. Burada şunu unutmayın. E, azalan tepkimeye girendir. E, oluşan ise tepkimeden çıkan, yani yükselen, grafikte yükselen ise tepkimeden çıkan maddedir. Burada ne olmuş? Y maddesi tepkimeye girmiş. Ne çıkmış? Z ve X mi çıkmış? Z artı X tepkimeden çıkmış. Buraya bir madde daha eklememiz lazım. Şöyle bir girenlere kırktan aşağıya doğru bir madde daha insin çocuklar. Şöyle şuraya gelsin. on gram şeklinde K maddesi olsun. O zaman azalan maddelere dikkat edin. K ve Y. O zaman K ve Y tepkimeye girmiş. Z ve X tepkimeden çıkmış. Bize burada Z'yi soruyor arkadaşlar, kaç gram olduğunu. Şimdi Y'ye bakalım. Kaç gram girmiş? otuzdan aşağıya düşmüş sıfıra kadar. O zaman Y otuz gram tepkimeye girmiş.
K kırktan düşmüş ona kadar. O zaman aradaki mesafe K'nın otuz gram tepkimeye girdiğini gösterir. O zaman Y ve K otuzar gram tepkimeye girmiş. Kaç gram X oluşmuş? Sıfırdan başlamış. kırk gram. kırk gram X oluşmuş. Gram X oluşmuş. Girenler ve çıkanların kütleleri toplamı eşit olacağı için altmış gram girmişse altmış gram çıkmak zorunda. O zaman Z kaç gram oluyor? yirmi gram oluyor arkadaşlar. Dikkat edin.